Herkese yeni mekandan merhabalar. Bugün villalar bölgesinde 295 metrekare arsa üzerinde 6+1 ayrı mutfaklı, çift teraslı, 3 balkonlu, özel havuzlu, garajlı, bahçeli, 12 milyon 500 bin TL'den pazarlıklı, köşe başı çok güzel bir villa tanıtımı yapmaya geldim sizlere. Evet, bölge ve lokasyon olarak bakıldığında merkezi konumda Adnan Menderes Bulvarı'na ortama 200 metre mesafede, Mini Carrefour'un, şehir merkezinin, sağlık ocağının, pazar yerinin yürüme mesafesinde, yani bölgenin en iyi villalarından bir tanesi. Arsa olarak bakıldığında normalde iki tane villa yapması gerekirken müteahhit firma tek villa yapmış buranın mal sahibi. 6+1 ayrı mutfaklı, 5 banyo WC'li, çift teraslı, 3 balkonlu çok güzel ve bir villa burası. Köşe konumda, güney ve batı cepheli bir villa burası. Otomatik panjurlu, gerçekten kalite kokan, mimarisi güzel, göze hitap eden tarzda bir villa burası. Çok güzel duvar taşlarımız var. Tamamen görseli güzel. Duvar dizaynı çok güzel. Göze hitap eden bir duvar dizaynımız var. Bahçe duvarlarımız çok iyi. Burası ana giriş bölümümüz, garaj kapımız. Çok güzel bir garaj kapımız var. Kahverengi tonlarda. Lazer kesimi bir garaj kapısı burası. İstenirse tek araç veya istenirse iki araçlık bir otopark bölümümüz var burada. Yan tarafla bağlantıyı kesmek için yeşil teller kullanılmış. Yani burası müteahhit firma tarafından tamamen yenilenecek. Güzel bir dizayn edilecek burası. Güzel bir bahçe bölümümüz var. Güzel bir veranda bölümümüz var. Bahçe bölümümüz. Burada güneşlenebileceğiniz bir alanınız mevcut. Burada bir havuz bölümümüz var. Müstakil havuz bölümümüz. Travertenlere benzer tarzda bir süs havuz bölümü yapılmış buraya. Uzun ince güzel bir havuz bölümümüz var burada. Çocuklar için bir havuz alanımız var. Buranın içine alüminyum korkuluk gelecek. Yetişkin havuzundan ayırmak için tamamen. Ve havuz bölümünün hemen sol tarafında bir duş bölümünüz var. Görebiliyorsunuz. Yani bölgenin şu anda en geniş, yani fiyat olarak bakıldığında en ekonomik villalarından bir tanesi. Takasa açık bir yer. Yani araç takasına, mantıklı takaslara açık bir villa burası.
Evet, villamızın şu anda dış cephesiyle hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Kahverengili ve gri tonlarda renklerle birinci kat ve çatı katı dizayn edilmiş. Giriş bölümünde, zemin bölümünde ise fayanslar tercih edilmiş ve patlatma taşlar kullanılmış. Birbiriyle tamamen uyumlu güzel bir tasarım oluşturmuş burada. Evet, şu anda villamızın ana giriş bölümündeyim. Güzel bir çelik kapımız var. Güzel ve de kaliteli bir çelik kapı. Çelik kapının çevresi patlatma taşlarla dizayn edilmiş. Bir basamaklı ben çıkarak şu anda içeri doğru giriyorum villamızın. Evet, şu anda burası antre bölümü. L tarzında bir antre bölümümüz var burada. Görebiliyorsunuz. İçeri girdikten sonra bu katta bir salon bölümümüz var. Bir ayrı mutfak bölümümüz var. Bir de misafir lavabo WC bölümümüz var. Misafir lavabo WC bölümümüz. Güzel bir Hilton lavabomuz var burada. Aynalı dolabıyla beraber. Bir de WC ünitemiz var. Bir de havalandırmamız var. Evet, kapımız ağır bir kapı. Gerçekten kaliteli bir çelik kapı tercih edilmiş burası için. Evet, bayanların sevebileceği, aşık olabileceği son derece kaliteli bir mutfak dizayn edilmiş burada. Beyaz tonlarda bir mutfak bölümümüz var. İşte kullanılan fayanslar beyaz tonlarda fayanslar tercih edilmiş. Üstü desenli şekilde çok güzel bir dizayn edilmiş burada. Bahçe bölümüne çıkış verilmiş. PVC'li, sürmeli PVC sistemiyle camlarımızda otomatik panjurlarımız var. Çok güzel bir tavan aydınlatmamız var. İşte gizli ledler var. Güzel bir aydınlatmamız var. Mutfağın duvar bölümünde güzel bir renk çalışması yapılmış. Rengin ismini unuttum. Beyaz çıtalarla beraber çok güzel bir duvar dizayn edilmiş. İstenirse buraya güzel bir tablo asılabilir veya bir duvar kağıdı yapıştırılabilir rahat bir şekilde. Buzdolabı bölümümüz hazır, yerimiz hazır. İstenirse buraya 4 kişinin veya 6 kişinin oturabileceği tarzda güzel bir masa atılabilir rahat bir şekilde. Hemen kapının arkasında güzel bir 4 kapaklı bir dolabımız var. Tamamen baştan sona mutfak diyebilirim burası için. Bütün malzemelerinizi rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir alan burası. Hemen mutfağımızın kuzey cephesine bakan bölümünde de bir sürmeli PVC'miz var. Camlarda bu arada sinekliklerimiz de mevcut. Burada bir boy aynamız var. Dışarı çıkarken kendinizi kontrol edebileceğiniz tarzda bir boy aynamız var.
Buradan çıktık. Son derece kullanışlı, çok büyük bir salon bölümümüz var burada. Yani görebiliyorsunuz kare tarzında bir salon bölümümüz. Gerçekten dört dörtlük bir dizayna bu hale gelmiş. Çok güzel bir tavan tasarımımız var. İşte gizli ledlerimiz var. Tavan aydınlatma sistemlerimiz çok güzel. Yerde kullanılan fayanslar çok güzel, kaliteli fayanslar tercih edilmiş. Hem batı cephesine ve hem de güney cepheye bakan tarafta sürmeli PVC'ler kullanılmış. Yani bu iki pencereden rahatlıkla havuz bölümüne çıkış verilmiş. Bahçe bölümüne PVC sistemimize çıkış verilmiş. Güzel bir televizyon ünite bölümümüz var. Hemen televizyon ünitesinin olduğu sol ve sağ tarafları, üst taraflarında niş uygulamalarımız var. Gri tonda bir televizyon ünite tasarımı olmuş burası için. Yine aynı şekilde duvarlarda beyaz çıtaların eşlik etmiş bizlere. Son derece güzel bir tasarım oluşturmuş. İstenirse bu beyaz çıtaların içine tercihen tablolar veya duvar kağıtları denenebilir rahat bir şekilde. İki duvar cephemizde de bunlar tercih edilmiş. Son derece güzel bir alan oluşturmuş burası için. Yani buraya birkaç tane süs eşyası veya duvar kağıdıyla veya tablolarla son derece bir görsel dizayn yapabilirsiniz rahat bir şekilde. Gerçekten tüm eşyalarınızı koyabileceğiniz tarzda bir salon bölümümüz var burada. Yani yaşam ünitesi olarak bakıldığında, yaşam alanı tercih ederek bakıldığında buraya, yani koltuk takımınızı, yemek masanızı, televizyon bölümünüzü, yani içeride bulunan alana bakıldığında bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabilirsiniz buraya. Burada bir televizyon altında, merdiven altında gibi bir yerimiz var. Burayı da isterseniz küçük bir dolap yaptırarak ayrı bir alan oluşturabilirsiniz burada rahat bir şekilde. Evet, buradan çıktık sizlerle beraber. 16 basamaklı bir merdivenden çıkıyoruz. Merdivenler çok dik değil. Çok rahat çıkabileceğiniz tarzda bir merdivenler. Hemen doğu cephesine bakan bölümde bir penceremiz var. Ve çok güzel bir birinci katta koridor bölümümüz var. Buradaki renkler biraz kapalı renkler, pastel renkler olduğu için biraz aydınlatma yetersiz kalıyor burada. Buradaki aydınlatmalar tamamen istenirse mal sahibi tarafından değiştirebilir rahatlıkla. Evet, bu katta toplamda 3 yatak odası, 2 balkon, pardon 3 balkon, bir ortak banyo WC bölümü, 2 tane de ebeveyn banyo WC bölümü var. Evet, şu anda ilk yatak odasıyla sizlerle beraberiz.
Çok güzel ve de kullanışlı, oldukça geniş bir alana sahip bir yatak odası bölümü var burada. Son derece güzel bir tavan aydınlatma sistemimiz var. Buranın kendine ait olarak bir balkon bölümü var. Uzun ince bir balkon bölümü. Burada batı cephesine bakan bölümde akıllı pencerelerimiz var. Yani batı cephesine bakan bölümde sabit olarak pencere dizayn edilmiş güzel bir şekilde. Biraz daha öğleden sonra güneş alabilmesi için rahat bir şekilde. Evet, buranın kendine ait olarak bir ebeveyn banyo WC bölümü var. Güzel bir Hilton lavabomuz, güzel bir aynalı dolabımız, güzel bir gömme rezervuarımız, bir WC bölümümüz, siyah çıtaların eşlik ettiği bir duşakabin bölümümüz var. Güzel bir havalandırma sistemimiz var burada. Dikdörtgen tarzında bir banyo WC bölümü burası. Son derece kaliteli, güzel bir görsele sahip. Alan olarak bakıldığında yani büyük bir alana görebiliyorsunuz burada. Kullanılan fayanslar çok güzel. Yer fayanslar olsun, duvar fayanslar hepsi birbiriyle aynı renkte, aynı dizaynda tasarım, güzel bir çalışmayla bu hale gelmiş. Evet, buradan çıktık, görebiliyorsunuz. O da gerçekten çok büyük. Yani bir ikinci salon diyebilirim burası için. Evet, şu anda ikinci yatak odasındayız. Bu yatak odası hem güney cepheye bakıyor hem de doğu cepheye bakıyor. Güzel bir tavan aydınlatma sistemimiz var. Aynı şekilde güney cepheye bakan bölümde bir penceremiz, bir balkon çıkışı verilmiş buradan. Rahatlıkla iki kişinin veya üç kişinin oturabileceği bir alana sahip burası da. Yine aynı şekilde sabit cam uygulamamız var. Akıllı cam sistemi diyebilirim burası için. İki tane çocuk kilidi olan dışarı açılan tarzda bir cam sistemimiz var. Alan olarak bakıldığında çok büyük bir yatak odası daha diyebilirim sizler için. Yani bölgedeki villalara bakıldığında ortamı 13-14 metre veya 12 metre yatak odaları var. Ama buranın gerçekten 15-16 veya belki 17-18 metre bir alana sahip büyüklüğü. Gerçekten çok büyük bir villa burası. Evet, üçüncü yatak odası. Burası da aynı şekilde geniş ve de kullanışlı, kendine ait bir balkon bölümü var. Güney cepheye bakan bölümde sabit cam uygulanmış. İki tane dışarı akıllı kilidi olan bir havalandırma sistemi tercih edilmiş burada.
Şöyle gösterebilirim sizler için. Sabit cam, akıllı cam sistemi veya siz nasıl görüyorsanız. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. Ve bu odanın da kendine ait olarak bir ebeveyn banyo WC bölümümüz var. Burada bir duşakabinimiz, havalandırmamız, bir WC bölümümüz ve bir küçük bir Hilton lavabo WC bölümümüz var. Bu banyo WC bölümü yani diğer banyo WC'lere bakıldığında küçük olarak tercih edebilirsiniz. Güzel bir koridor bölümümüz var. Evet, şu anda ortak banyo WC bölümündeyiz. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Ana dolabıyla beraber iki kapaklı bir dolap bölümümüz var. Sabit olarak güzel bir asmalı WC sistemimiz var. Gömme rezervuarı ile beraber siyah çıtanın tercih edildiği güzel bir duşakabin bölümümüz var. Bir de havalandırmamız var. Tavan aydınlatmamız çok güzel. A'dan Z'ye kalite kokan bir işçilikle güzel bir hale gelmiş. Burası da aynı şekilde. Yani bizim beğendiğimiz villalardan bir tanesi burası. Evet, şu anda yine 15 basamaklı bir merdivenden çıkıyoruz. Buraya aynı şekilde. Güzel bir koridor bölümümüz var. Hemen 4. yatak odasına geçiyorum. 4. yatak odası aynı şekilde geniş ve de kullanışlı. Burada odalar hepsi birbirinden büyük ve hepsi birbirinden kullanışlı. Çok güzel bir tavan aydınlatmamız var. İçeride gizli ledlerimiz var gömülü olarak. Bu yatak odasının en güzel özelliklerinden bir tanesi iki teras bölümünde rahatlıkla çıkış verilmiş. Burada bir teras bölümümüz var. Bir yatak odası büyüklüğünde yine aynı şekilde. Çok güzel bir alana sahip burası da. Batı cephesine bakan bölümde yine sabit cam, akıllı dışarı olarak açılı kapanır tarzı bir pencere bölümümüz var. Burada güney cepheye bakan bölümde bir teras bölümümüz var aynı şekilde. Yani oldukça geniş ve de kullanışlı bir villa burası. Evet, şu anda 5. yatak odasındayız. Yerdeki fayanslar olsun, kullanılan malzemeler, tavan aydınlatma tasarımımız hepsi birbiriyle uyumlu şekilde bir dizayn edilmiş. Kuzey cepheye bakan bölümde sürmeli cam sistemimiz var. Teras bölümlerine burada çıkış verilmiş. İstenirse buraya küçük bir masraf edip mutfak bölümünü buraya taşıyabilirsiniz. Yani iki mutfak, iki salon tercih edebilirsiniz rahat bir şekilde.
Evet, buranın da kendine ait bir banyo WC bölümü var. Hilton lavabomuz, aynalı dolabımız, WC bölümümüz ve duşakabin ünitemiz ve küçük bir havalandırmamız var. Son derece güzel. Yani bölgedeki bu arsalara yapılan villalara bakıldığında bu arsalara genelde hep ikiz tercih etmiş buradaki müteahhit firmalar. Ama buranın 295 metre arsası var. Burada tek başına bir villa burası. Burası ortak banyo WC bölümümüz. Yine bir Hilton lavabomuz, aynalı dolabımız. Çok güzel bir WC bölümümüz, duşakabin bölümümüz. Yani güzel bir de kullanışlı bir banyo WC bölümü burası yine aynı şekilde. Ve son olarak son yatak odası, 6. yatak odası. Kare tarzında güney cepheli, güneş alan, tavan yüksekliği ideal bir yüksekliğe sahip, sürmeli PVC'li olan teras bölümüne çıkış verilmiş. Yine aynı şekilde sürmeli PVC sistemiyle tamamen kaliteli, güzel bir işçilikte güzel bir yatak odası dizayn edilmiş burada. Güney cepheye bakan bölümde bir yatak odası bölüm burası. Evet, villamızın tamamen tanıtımı bitti. Şöyle söyleyebilirim sizlere. Yani bölgedeki villalara bakıldığında burayı kıyaslamanız için yani arsası ortalama 295 metre bir alana sahip. Normalde buradaki müteahhit firmalar genelde bu arsalara ikiz villalar yapıyorlar. Ama buranın mal sahibi tek villa yaparak biraz da kalabalık aileleri düşünerek bu tarzda bir dizayn etmiş burayı. Lokasyon olarak bölgenin en iyi lokasyonlarından bir tanesi. İster yazın ister de kışın rahatlıkla kalabileceğiniz bölüm. Bakın köşedeki firma sahibi aynı arsa büyüklüğünde ikiz villa yapmış oraya. Aynı arsaya buranın firma sahibi tek villa yapmış. Yani ister yazın ister de kışın rahatlıkla kalabileceğiniz bölüm. Sağlık ocağına, eczanelere, şehir merkezine. Yani en iyi merkezde en iyi villa diyebilirim sizler için. 12 milyon 500 bin TL'den pazarlıklı. Takas açık. Takas tekliflerinizi değerlendirebiliriz. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasıyla diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.